When we look at the manufacturing here, we have to look in Europe very carefully in which areas.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden sonra dünya büyük bir enerji krizine girdi. Bunun da nedeni son derece basit. Çünkü Rusya dünyanın bir numaralı enerji ihracatçısı. Petrolde, doğalgazda, kömürde çok önemli bir oyuncu. Gene uranyumda ciddi paya sahip. O bakımdan Rusya'nın attığı bu adım ve Rusya'ya karşı atılan adımlar dünya enerji krizine bizi getirdi. Bu da bize şunu gösteriyor. Ülkeler enerjide bir ülkeye çok fazla bağımlı olmalılar. Bunu mümkün olduğu kadar çeşitlendirmek lazım. Yani yumurtaların hepsini aynı sepete koymamak lazım. Bence bu krizden çıkan en önemli ders bu. Tabii yenilenebilir enerji, bu krizden sonra herkes yenilenebilir enerjinin savaşlara neden değil çözüm olduğunu, çünkü yenilenebilir enerji ülkelerin kendi içerisinde üretildiğini insanlar bir kez daha kavradılar.
Namely, clean energy transition moving fast. And second, again,
Türkiye yenilenebilir enerji için bir cennet. Hem rüzgarda, hem güneşte, hem jeotermalde inanılmaz bir potansiyelimiz var. Bu konuda önemli adımlar attı Türkiye ama daha atılacak adımlar var. Bence Türkiye'nin gelecekte elektrik enerjisinin çok büyük bir kısmı yenilenebilir enerjiden gelebilir. Tabii nükleerin de doğru partnerler seçilerek nükleerin de bunu katkıda bulunacağını düşünüyorum. Bu Türkiye elektrik üretimini bir yandan temiz, bir yandan da dışa bağımlı azaltan bir yol olacaktır.